Çünkü cevap bizi sınırlıyor. Çünkü sizin bir tek cevabınız var ve o sınırlar bizi.
Evet.
Ama soru bizi genişletir. Google'a giriyoruz, nasıl bir soru soruyoruz, bir şey <laughs> arıyoruz değil mi? Ne kadar çok cevap geliyor, olasılık bir yıl olasılıklar oluyor. İşte aynen öyle, biz soru sorduğumuzda yaşama, o zaman evrenle işbirliği yapmış oluyoruz ve sonsuz olasılıklarımız açılmaya başlıyor hayatımızda.
Çok güzel.
Yani karanlık bir koridorda, penceresi olmayan karanlık bir koridorda yürüdüğünüzü düşünün. Soru sorduğunuzda tüm kapılar açılıyor.
Bu kadar kolay mı?
Bu kadar basit. <laughs> Biz o kadar karıştırmışız, o kadar zorlaştırmışız ki her şeyi. Çünkü hep bir cevap bekledik, hep bir cevap vermek istedik. O bizi çok sıkıntılı yaptı. Şimdi soru sorma bizi gerçekten genişletiyor ve sadece soru seçimi yapmış oluyoruz. Yani seçimlerimizi soruyla veriyoruz. Yani biz bileceğiz ki sorudan ve seçimden çalışabiliriz, olasılıklardan çalışabiliriz. Yani bizim hangi alanda sıkışıklık yaşıyorsak orada hiç soru yok, hiç seçim yok. Sadece o sıkışmış bir cevap var, orada bir karar var.
Aa, çok önemli bir şey işte.
Bir karar var orada, onun için sıkışıyoruz. O kararı biz açabilirsek, o kilidi, ki çok kolay bizim için bu, o zaman tabii ki kişi rahatlıyor, genişliyor. Sizin dediğiniz gibi her yönden bakmayı ve alıp kabul etmeyi hazır olmuş oluyor.
Çok doğru.
Ve hayatına seçimlerle, sorularla devam ettiğinde hayatı ne kadar kolayca, neşeyle ve ihtişamla geldiğini görmeye başlıyor. Yani biz ne kadar çok soru sorarsak, soruda kalırsak, şimdi soru sormak da enteresan. Soru sorup bir cevap beklemiyoruz ya da cevabını vermiyoruz. Yani bir cevap mı geldi? Devam ediyoruz soru sormaya.
Çünkü yaşam da devam ediyor, değil mi?
Tabii ki.
Hiçbir şeyin sonu yok.
Çünkü bir cevap gelebilir. Bizim için de uygundur o cevap. Hemen alıp kabul ederiz ve odur yani, tamam budur deriz. Yanlış değil. Ama onun daha fazlası var. Çünkü biz bilinçten çalıştığımızda sonsuz varlıktan onun her şeyin daha fazlası var. Biz soru sormaya devam ettikçe daha fazlası girmeye başlıyor hayatımıza. Şimdi biz sorunun enerjisinde de kalıyoruz. Yani soru oluyoruz. Soru olmayı, soru sormayı birazcık öğrenmemiz gerekiyor başlangıçta. Hani sanki bir enerji koyuyoruz, biraz güçmüş gibi gelecek. Çünkü hiç alışık olmadığımız bir şey. Bu kas geliştirme gibi, hani gidiyoruz bir kere de olmuyor, 10 kere de olmuyor.
Evet. Bu bir süreç.
Bir süreçtir bu. Soru sorma alışkanlığı da böyle bir süreç olacak belki.
Çok doğru.
Öncelikle biraz enerji koyacağız. Mış gibi olacak öyle.
Hı hı.
Ama sonra o kadar kolay olacak ki bu bizim için. Yolda giderken aklımıza geldiğinde hemen soru sorarak o sıkıntılı olan durumu değiştirebileceğiz.
Ki gerçekten çok kolay bu arada dediğiniz gibi, değil mi?
Yani çok basit.
Bugüne kadar ki öğrendiğimiz her şey nasıl öğrenilebilir bir hale dönüşüp Bizde bir öğreti olarak açığa çıktı. Bu da aynı şekilde. Bundan sonrası da, yani sizin bize anlattıklarınız da çok kolay bir şekilde öğrenilebilir ve yaşamımıza geçebilir.
Evet. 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 Soru sorma alışkanlığını edinip sorunun enerjisinde kaldığımızda, mesela Ezgi'cim bir kek yaptın diyelim. Ben ne yapıyorum?
Evet.
Ezgi nasıl yaptın o keki deyip bir merak ediyorum. Açıyorum kendimi öğrenmeye. İşte biz sorunun enerjisinde kalıp kendimizi açtığımızda işte o zaman daha fazlası gelmeye başlıyor. Ve geleni de fark etmiş oluyoruz. Çünkü farkındalık giriyor devreye. Çünkü orada bir bakış açısı yok.
Harika.
Çünkü bakış açısı farkındalığı kesiyor.
<laughs> Evet.
O yüzden soru ve seçim ve olasılıklardan
Hı hı.
yürürsek şayet hayatımız çok daha hayallerimizin ötesinde bize gelmeye başlar ki buradan birkaç tane bir şey vermek istiyorum. Yani soru.
Çok sevinirim, çok sevinirim.
Evet.
Çünkü gerçekten bugüne kadar edinmediysek bu bilgiyi ve öğrenmediysek belki bu çok basit soru sorma şekli bile açığa çıkamayabilir şu anda.
Evet. Evet. Evet.
Ama en azından bizi bunları anlatırken zaten çok güzel bilgiler veriyorsunuz.
Tabii. Hı hı.
Bir anlamda yönlendirmiş olursunuz.
Evet.
Sonrasında hani kişiye özel, muhtemelen kişi kendi içinde geliştirebilir diyelim.
Evet. Tabii. Tabii. Tabii çok kolay olur.
Örneklerinizi dinleyelim. Çok sevinirim.
Mesela tüm yaşam bana kolayca neşe ve ihtişamla gelir. Her sabah 10 kere, her gece 10 kere yatarken kişiler bunu söylesin.
Hı hı.
Yani ben bunu yapıyorum. Hatta Gary'nin bir hikayesi var. Bu Access Consciousness'ın kurucusu Gary Douglas Amerika'da yaşıyor.
Hı hı.
Onun çocukları var ve de bir geçmişte bir çocuğu eroin mi, esrar bir şey kullanıyormuş, bir uyuşturucu alıyormuş.
Hı hı.
Tabii Gary de bir baba. Yani netice itibariyle çocuğunu yatırıp tedavi ettirmek falan istemiş. Yani ona farkındalıklar sunmuş ama çocuk reddetmiş. Fakat bir kere artık uyuşturucuyu alıp ve arabayı da alıp çıkmış evden çocuk. Ve Gary de şöyle yapmış. Sabaha kadar hiç uyumamış. Ve sadece demiş ki tüm yaşam bana kolayca neşe ve ihtişamla gelir. Non-stop. Tüm yaşam bana <laughs> kolayca neşe ve ihtişamla gelir. Tüm yaşam bana kolayca neşe ve ihtişamla gelir. Sabahleyin çocuğu, oğlan geliyor, yani delikanlı. Geliyor ve baba diyor hastaneye gidebiliriz.
Çok güzel.
Ve bize bunu anlatırken dedi ki yani bunun böyle olması olmayabilirdi de. Ama yine bana tüm yaşam kolayca neşe ve ihtişamla <laughs> gelirdi.
<laughs> O inanç <laughs> vakıf, o inanca vakıf diyorsunuz.
Evet, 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 evet.
Şunu düşünüyorum. Geride bu şekilde oluştuysa bizde neden olmasın?
Tabii ki çok denemek lazım.
Yani en nihayetinde aynı bütünde değil miyiz, değil mi her birimiz?
Tabii, tabii, aynen, aynen.
Yani o birlik anlayışından bahsettiğiniz cümlelerinizin içerisinde.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Bu şekilde de modelleyebiliriz belki bir anlamda. Dediğiniz gibi mış gibi yaparak en azından.
Hayatlarında tüm yaşamın kolayca neşeyle, ihtişamla açığa çıktığı insanların yaşamında nasıl oluyor? Bir şekilde oluyor değil mi? Demek ki bunun bir yolu var.
Tabii. Tabii. Ya inanması gerekmiyor kişi. Sadece merak edip bunu kullansa hayatında ne gibi bir farklılık var onu gözlemleyecek.
Onu gözlemleyecek.
Çünkü zaten yeterince o kadar şeylere inanmışız ki bize ait olmayanlara. <laughs>
Çok doğru. Ve bu gerçekten anı yaşamamayı da, yaşayamamayı da getiriyor.
Çünkü
Çünkü dünün sıkıntısı, geleceğin kaygısı ve yaşadığımız an var gibi zannettiğimiz bir an ama yok aslında.
evet, aynen. Pas geçiliyor. Yok. Geçmişin etkisiyle geleceğe projekte ediyoruz.
Evet.
Çünkü geçmişte bir bakış açılarımız var, kararlarımız var, doğrularımız var falan, bizi sıkıştıran bir şeyler var ve onlar geleceği oluşturuyor.
Evet.
Yani şu an yok ki, olamaz ki böyle bu durumda. Yani bu realite kutuplaşmadan çalıştığı için böyle. Şimdi anı yaşamayı zihin çok, yani zihin hiç bilmez anı yaşamayı. Burada bir şey yok der geçer. İlla o bıdı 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 bir şeylerle uğraşacak.
Doğru.
<laughs> Şimdi biz bu geçmişin etkisini gerçekten büyük bir güzel, muhteşem bir bilinçaltı temizliği yapıyor.
<laughs>
Biz geçmişin etkisini farkındalığımızla da nasıl yarattığımızı fark edip dönüşüme uğrattığımızda o zaman şöyle bir şey oluyor. Oh, yani bu şimdi yaşamaya başlıyoruz. Geçmişin etkisi, zihinler susuyor. Sessiz bir berrak, berrak bir zihin oluyor. Ve o zaman geleceğimizi istediğimiz gibi hayatımızı yönlendirme imkanımız mümkün kalıyor.
Olabiliyor haliyle.
İşte onu da seçim ve sorularla bizim için hayallerimizin ötesinde. Çünkü o soruyu da vermek istiyorum. Çok güzel bir soru kalıbıdır.
Çok seviniriz.
Çünkü sonsuz varlık olarak biz istiyoruz ki şimdi normalde hani şu kırmızı araba Secret'taki gibi mesela kırmızı araba yanlış değil, onu imajine edebiliriz. Bunda hiçbir yanlış yok. Ama imajinasyon da sınırdır.
Çok doğru.
Çünkü zihni kullanıyorsunuz. Siz sadece o değilsiniz ki sonsuz bir varlıksınız. Ve hayallerinizin ötesinde her şey var. Hiç yaşamadığınız bir neşeyi, keyfi, mutluluğu, olasılığı, seçimi seçebilirsiniz. Hiç hayallerinizin ötesinde. Yani bilmiyoruz ki bunu davet ediyoruz.
Çok doğru, çok doğru.
Buna davet. Hayallerimin ötesinde kolayca, keyifle, neşeyle, nokta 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 hayatımda olması için sonsuz olasılıklarım nelerdir? Mesela keyifli bir yaşamı talep edebilirsiniz. Hayallerimin ötesinde sevinçle ve neşeyle bir yaşam yaratmak neye benzer? Hayatımın neye benzemesi hoşuma gider?
Değil mi?
Çok güzel. Muazzam, kesinlikle.
Neye benzemesi hoşumuza gider. Ama biz orada bir cevap veriyorsak bunda bir yanlışlık yok dediğim gibi.
Hı hı.
Ha, doğru da değil, yanlış da değil.
Evet.
Yani bir cevap olabilir. Ancak değil, devam, yani gerçekten bilmediğimiz bir şeyi hayatımıza sokuyoruz.
Ama tavsiyeniz mümkünse. <laughs>
Çünkü sonsuz olasılıklar devreye giriyor.
Hı hı.
Hani siz öyle bir hale geliyorsunuz ki ben bu kadarını beklemiyordum falan şeklinde.
Değil mi? Çünkü o zaman her şeyin olması muhtemel dediğiniz gibi.
Tabii, tabii, tabii.
Sonsuz bir olasılık içerisinde.
Yani hayallerin ötesi var ve bu olasılıkları talep ediyoruz soruyla.
Çok güzel.
Her alanda.
Evet.
Her alanda.
Muazzam güzel. Yine Bars'a döneceğim.
Tamam.
Bu bilgiyi verdik. Bunun tabii başlangıç tekniği de, başlangıç çalışması da Bars dedik.
Evet.
Bunun tabii uygulayıcıları var. Bu konuda eğitim almış, o enerjiyi taşıyan, yaşayan ve bilen insanların uygulaması gerekiyor.
Var, çok var. Hı hı. Hı hı. Tabii ki.
Ama sonrasında sanıyorum kişi de bu eğitimleri alarak belli bir noktaya gelebiliyor, değil mi?
Kesinlikle, tabii. Tabii ki, tabii ki herkese açık bu.
Hı hı.
Bu tekniğini alabiliyor. Hem tekniğini alıyor hem bireysel çalışmaya geliyor. Hani daha kolay kendindeki tıkanıklıkların geçmesi için.
Evet.
Tekniğini alıyor, kendi ileri seviyeleri alıyor, kendinde uyguluyor, ailesine katkıda bulunuyor, arkadaşlarına, çevresine ya da ek iş olarak yapabiliyor.
Uygulayabiliyor. Yapabiliyor. Çok güzel.
Yani part time yapabiliyor ya da tamamıyla buna uygunsa böyle bir çalışmaya katılabilir.
Hı hı.
Yani işi bu olabilir.
Çok güzel. Bunu seanslar halinde kişiler bu konuyla ilgili yardım almak istiyorlarsa, bu tekniğin uygulanmasını istiyorlarsa seanslar halinde, değil mi?
Hı hı. Tabii seansa geliyor kişi.
Kişiye göre değişiyor mu seansın süresi?
Evet, bu süreç yok. Normalde bir bar seansı 60 dakika ile 90 dakika arasında değişiyor.
Hı hı.
Tabii ki kişiye göre değişiyor. Ancak bunun ne kadar diye soracaksınız galiba, kaç seans?
Hı hı. Evet, evet.
Evet.
Yani sürekli yapılabilir bir şey mi?
Ne kadar daha kolaylaşmasını istiyor hayatını.
Yapılabilir bir çalışma mı? Hı, güzel.
Ne kadar daha hayatta neşeli olmayı istiyor.
Hı hı.
Daha ne kadar fazlasını talep ediyorsa o kadar olabiliyor.
Onunla doğru orantılı.
Yoksa böyle bir kuralı yok. Şu kadar geleceksin diye bir kuralı yok.
Hı hı.
Ama gözlemledik, Access'in gözlemleri kişilerin Access için uygun olan haftada bir uygun.
Haftada bir öneriniz.
Bunun da böyle düzenli gelişlerinde neticelere bakılıyor gözlemlerimiz.
Hı hı.
Onun hayatında çok büyük bir açılımlar oluyor.
Çok güzel. Çok güzel. Bu arada birkaç başlığımız daha var. Ben süremiz yetsin ve onlardan da bahsedelim istiyorum.
Tamam. Tamam.
Sonrasında izleyenlerimizin size nasıl ulaşmaları gerektiğini de anlatacağım. Hatta şimdi hemen vermek istiyorum eğer mümkünse. Bilinceerişim.com'dan çok rahatlıkla web sitenize ulaşabilirler.
Evet, web siteme. Hı hı.
Orada bütün detaylı bilgiler var.
Var. Var.
Access Enerjetik Yüz Germe diye bir başlık var bende.
Evet. <laughs> Evet.
<laughs> Çok merak ediyorum hakikaten. İçeriğini bizimle paylaşabilir misiniz?
Tabii ki.
Sadece bayanlar değil, beyler de ekran başında bence.
Tabii tabii.
<laughs>
<laughs> Aynen öyle. Access enerjitik yüz germe, Access'in beden çalışmalarının içindeki bir çalışması oluyor.
Hı hı. Çalışma şekli.
Bu çok güzel gerçekten. Bizim bakış açılarımız da tabii dönüşüme uğratan bir çalışma aynı zamanda.
Hı hı.
Hem de enerjiyle dokunarak, göğüs bölgesinden başlayarak başa kadar yapılan bir çalışma.
Hı hı.
<clears throat> Hem bedende hem yüzde yumuşak dokunuşlarla enerjiyi çağırarak yaptığımız çok kolay ve acısız, travmasız, hiç iğnesiz falan yapılan bir, ne kadar gençleşebileceğinizi, ne kadar canlı ve genç görünme, dinamik görünebileceğinizi gösteren çok güzel bir çalışma.
Muazzam bir şeyden bahsediyorsunuz.
<laughs> Evet, gerçekten.
<laughs>
Yani birinci çalışmada bile insanlar bunu hemen etkisini görüyor.
Etkisini görüyorlar.
O yüz gerçekten yukarı doğru kalkıyor enerjitik olarak. Bunu 20 kere de yapılmasını uygun görüyor Access.
Hı hı.
20 kere de kalıcı oluyor.
Çok güzel.
Evet.
Kişi yine bu çalışmayı kendi öğrenebiliyor mu? Seanslara ve eğitimlere geldiği süreç içerisinde.
Öğrenebiliyor. Tabii ki bilhassa mesela spalarda, masaj merkezlerinde bunları öğrenip yapabilirler.
Hı hı.
<clears throat> Güzellik salonlarında bunları tabii kendi kendine de yapılması mümkün.
Çok güzel.
Ama her zaman şöyle bir şey var Access'te, bir başkası size uyguladığında 1000 katı daha dinamik oluyor enerji.
Ay ne kadar güzel.
Evet.
Domino taşı etkisi gibi çok tetikleyici bir unsur diye görüyorum.
Evet, evet.